Bugün gerçekten çok önemli bir video ile geldim. Bu video bazılarınızın aylarını, hatta bazılarınızın yıllarını kurtaracak. Çünkü aynı hatayı ben de yaptım. Nasıl bir hata olduğunu biliyorum. Ne kadar kritik bir hata olduğunu da biliyorum. Bu nedenle bu video tamamen editsiz olacak. Çok uzun bir video olmayacak. Ancak sonuna kadar izlersen söylediğim gibi kiminizin aylarını, kiminizin de yıllarını kurtaracağının garantisini verebilirim. Biliyorum belki şu anda para kazanmak istiyorsun, belki bir iş başlatmak istiyorsun, belki bir beceride çok iyi seviyeye gelmek istiyorsun. Ancak bir türlü başlayamıyorsun. Ancak başlayamamanın sebebi ne yapacağını bilmemen değil. Başlayamamanın asıl sebebi birinci adımı atmadan yüzüncü adımı düşünmen. Ancak şu tavsiyemi kesinlikle aklına kazımanı istiyorum. O birinci adımı atmadan zaten yüzüncü adımı keşfetmene imkan yok. İstediğin kadar otur planla, istediğin kadar araştırma yap, istediğin kadar insana sor. O birinci adımı atmadığın sürece yüzüncü adımı bilmene imkan yok. Yalnızca tahmin yürütebilirsin. Belki süreç sana çok karmaşık gözüküyor olabilir, çok korkunç gözüküyor olabilir. Ne yapacağını bilmediğin için böyle şeyler çok normal. İnsan beyni her zaman bilinmezliklerden korkmuştur. Bu nedenle karanlık bir odaya girdiğinde, karanlık bir ormana girdiğinde korkarsın. Çünkü insan beyni bu şekilde evrimleşmiştir. Bunu anlatıyorum çünkü aynı durumu ben de yaşadım ve bu bana aylar kaybettirdi. Aylar boyunca ne yapacağımı bilmiyordum. Çünkü mükemmel kararı arıyordum. Süreç bana çok karmaşık geliyordu. Birinci adımı atmadan yüzüncü adımı tahmin etmeye çalışıyordum. Hepsinin sebebi buydu. Bu nedenle konu istersen bir iş başlatmak olsun, istersen bir beceri edinmek olsun, istersen bir yere seyahat etmek olsun, istersen birisiyle tanışmak olsun, bir konuşma yapmak olsun. Yapman gereken tek şey birinci adımı atmak ve başlamak. Birinci adımı attığın zaman zaten ikinci adım da aydınlanacak, üçüncü adım da aydınlanacak. Yol önünde aydınlanmaya başlayacak. Bunu bir sensörlü lamba gibi düşünebilirsin. Geleceği tahmin edemezsin. Gelecek hakkında yapılan tahminlerin çoğu da yanlıştır. Bundan yüz yıl önce insanlar yüz yıl sonraki insanları çok farklı hayal ediyorlardı. Bundan on yıl önce dahi biz on yıl sonra dünyayı çok farklı hayal ediyorduk. Ve bir şeylere başlamadan sürekli tahmin etmeye çalıştığında o iş senin gözünde çok daha fazla büyüyecek, çok daha fazla karmaşıklaştıracak. O birinci adımı atmaya da daha fazla çekineceksin. Ve bilmiyorum Telegram grubumuzda var mısın, ancak oradan da söylediğim gibi ben hepinizin kazanmasını, hepinizin birinci adımı atmasını istiyorum. Bu videoları her yaptığımda en çok değeri nasıl verebilirim onu düşünüyorum. Ancak bu belki de sana verebileceğim en iyi tavsiye. Bir şeyler yapmak istiyorsun biliyorum. Bu kanalı izlediğine göre kesinlikle bir iş başlatmak, bir beceride ustalaşmak veya kendini geliştirmek istiyorsun. Bu yüzden beklemeden bugün ilk adımı atmanı istiyorum. İçerik üretmek istiyorsan ilk içeriğini bugün at. Spora başlamak istiyorsan ilk şınavını bugün çek. Diyete başlamak istiyorsan hemen evindeki abur cuburları çöpe at. Hemen sağlıklı beslenmeye şimdi başla. Hemen bugün aksiyon al ve hemen bugün ilk adımı at. Sana belki de şu ana kadar bu kanalda verip verebileceğim en iyi tavsiye budur. Sana güveniyorum.